Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musunuz?
Sapla oradan sapla. Aha. İndir onu.
Dur dur, nişan alamıyorum.
Tek attı.
Ananın.
<laughs> Müslüman mı lan o?
Hani şu Müslüman mı lan?
Gel buraya. Tekte vurduğunda ölmüyorlar ama.
Ölüyor ölüyor, tek atıyor.
Hayır, canı azalıyor. Tekte vuruyorum hayatım.
Kılıç yaptı bak, geliyor. Bizi kesmeye geliyor. <laughs> İnandı.
Ne kadar inanarak bu iş konuşuyor.
Arkadaki arkadaki. <laughs> Saklan.
Çık camın arkasından, çık camın.
Şuradan.
Kılıç sallıyor orada.
<laughs>